Herkese sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Hoş bulduk. Adam indi mi buraya kanka? Hızlıca bakalım be.
Biraz bir takım falan indi galiba.
Ben göremedim.
Ya onlar troll yapmaya indiler zaten. Onlar yukarıya indiler kanka.
Tamam.
Hani şu en yukarı var ya.
O zaman hızlıca lootlanıp gidelim.
Onlar şimdi aşağı atlayınca canları çok az kalacak. Biz de vuracağız adamların hepsini. Oo, 8x.
Çok iyi. <clears throat> Geldim. Evet, çok iyisin. Orada mı? Sen canını bas, sen canını bas, rushlama. Çok iyi. Geliyor sana doğru.
Canımı basıyorum ben. Fişeğim var bu arada. Onu söyleyeyim ben sana.
Aldım bunu.
Helalsin be. Fişeğimiz bir. Bir fişek.
Tamam. Ben de şuraya bakayım, buradan çıkar.
Aa işte kanka bu işte bunlar troll yapanlar. Çatıdan aşağıymış, nasıl silah bulmuş hemen.
407 vurdular.
Aa vurdular. Vallahi vurdular. Fişeğim var vardı benim. Şurayı bir tutayım hala.
Tamam kanka.
Lan 8x bıraktım yanlışlıkla. 6x.
Bende loot yok ya.
Sıkanlar var.
Benim.
Sen misin?
Hı hı.
Tamam.
Şurada 3x var, onu alayım.
Benim canım çok az. Oğlum canım çok pis adam yedi var ya. Ölüyordum.
Tamam. Bana düzgün bir şey çıkmadı ya. Sana çıktı mı?
Şimdi az önce G36C buldum şimdi.
Bende G36C ile UMP var. Şu ne? M4. O ne? G36C.
Fişek çıkabilir ha.
Biliyorum.
Hala. Her yere baktın değil mi sen şuraları falan?
Nere? Ben hangara bakmadım hiç.
Sen şuraları bir hallet.
Ben hangarlara bakıyorum.
Ben aşağı gidiyorum. Aşağı.
Ben aşağıyı lootladım.
O zaman çıkıyorum. O zaman ben üst tarafa gideyim. Buralar da rutlanmış.
Lan şu volkan geliyor sabahtan beri ya. Aa, M8 Ali lan. Tanıdığım var maçta. Yiğit M8'leri alacağız.
Hı,
Tanıdığım.
tamam.
Onlar büyük ihtimal villaya atladı. Ama villadan da çok uzak geçti ya. Değil mi?
Aynen. Kanka mermiler silah var ama mermileri yok.
Hı.
Nerede bu mermiler?
Bilmiyorum, hadi gidelim araç bulup. Şu M8'leri alalım hızlıca gidelim. Şurada iki seviye yelek var, alayım ben.
M4. Kankam kaçma işte. Uğraştırıyorsun.
Gerçek mi?
Hı?
Gerçek mi? Bot mu?
Yok bota benziyor.
Ben araç bulmaya gidiyorum. Hadi.
Yok be bot değil bot değil. Bayrağına baksana.
Gördüm.
Beni görmedi bu galiba. Gidiyordu. Benim burada araç var.
Alıp gelsene.
Tamam bekle son bir şeyler yapıyorum.
Hemen villaya falan baskın yapalım.
Kill alamadık ya.
Şuradan şimdi almam lazım. Aynen. İki var bende de.
Bende biri var. Hızlıca getir de drop'a gidelim.
Valla ben bir evlere falan bakmıyorum. Çıkarsa da çıksın. Sana geliyorum direkt. Aynen.
Bende adam var mı diye bak.
Drop'a gidelim.
Oo, M24 buldum.
Gel. Sana ben bir şey vereceğim.
Geliyorum. Geliyorum.
Al.
Ses.
Vur.
Gel gidelim. Drop'u nereye attı?
Hiçbir bilgim yok.
Binsene. Villaya bakalım, oradan buluruz o drop'u biz. Çok zaman kaybettik ya. Hızlıca geçek de. Kirala. Uçuyor lan araç. Hadi bakalım, villada inşallah adam vardır.
Aynen. Burada dur, burada dur. Tepede dur.
Daha aslında duracağım. Kapılar falan açık değil ki. Ama öldürmeler var. Dikkatli ol. Ses.
Ara.
Ah.
Durdu mu?
Durdu.
Yardım.
Aldım onu da.
Aldım.
Helalsin be.
Hızlıca aracımıza binip gidelim. 4x lazım mı?
4x mi?
Hı hı. Bana biraz 556 olursa iyi olur. Ses.
Gel bunda var. Burada var. Şunun loot'unda bayağı var. 200 tane falan.
Buraya 4x bıraktım.
Almayacağım ya.
Lan. Gel gidelim. Gel hadi gel.
Şu benim 556 az da.
Bunlar Arabik miydi?
Hı hı.
Şu M8'leri bulalım.
Ama biz bunları keşke tavalasaydık ha.
Neyse boşver. Direkt bitti ya. Vurdum ya ikisini de. Şu benzini basayım. Sen gel, ben de şu benzini basıyorum.
Aa biz fişeği unuttuk.
Ana.
<laughs> Bende fişek vardı.
Atarız.
Gidelim atalım, biraz adam toplayalım oraya.
Lan. Lan. Ne?
Burada at. Oğlum ne oluyor? Render bug oluyor.
Sende mi?
Taş gidip geliyor.
Uzaklar değil mi?
Hı, yakındaki taş vardı ya.
Ha.
Uzakta yok. Yakındaki taş gitti geldi de şimdi düzeldi. Ses
Alanı verecek. Bir dahaki alanda atarız.
kapı mı açıldı arkada az önce?
Yok.
Şu taraflara bir yere verecek. Aha. Dur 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 dur.
Geldim geldim.
Canımı basmam lazım benim. Toparlamam lazım. Senin de.
Göremedim adamları. Sen görebildin mi?
İlerideler ya.
Orada mı? Ben şurada dedim. Araç patlamış. Nere?
Burada burada burada.
Tamam. Ha.
Beni bitirmeye çalışıyor. <laughs> Adamın numara şeyine bak kanka. İsmine. Numarasını yazmış. Beni bitirmeye çalışıyor abi. Bu kadar ben cringe bir... Arkadaşlar size böyle sizi direkt bayıltınca bitirmeye çalışanlara gıcık oluyorsunuz değil mi ya? Şu an o adam beni bitirseydi var ya çok gıcık olurdum ona. Yani o kadar bu maç emek veriyorsunuz ama emeğini alamıyorsun. Direkt bitiriyor. Zaten ben şuna 2 S attım. 1, 2, 3 tane de body attım, ölmedi. Oh my god. 3x al.
Oyunum kastı. Biz hızlıca gidip istersen fişeğe atalım. Biz fişeği unuttuk yine.
Anne biz fişeği unutuyoruz ha.
Ay.
Nerede atalım? Aa aynen burası çok iyi.
8 kişi kalmış. Al.
Çok iyisin.
Kanka arkadan sıkmakla olmuyor ha bu iş.
He.
Arkadan sıkıyorsunuz da. Öne gelince çak. <laughs> Yelek var mı kanka? Bunlar takım mı olmuş?
Herhalde. Kar 98 var, bak alacaksın.
Aa, pardon 98.
Bunlar fişek mi atmış burada? Bunda olma olasılığı yok.
8x falan var. Burada da 8x de alacağım.
Burada yok.
Aldım.
Tamam. Fişe atsana. Ben atayım onu da istersen.
Al sen at.
Mermi?
Şurada. Burada bir yere bıraktım.
Hayır. Fişek mermisi.
Ha, fişek mermisi diyorum. Bekle. Hah.
Ay. 4 kişi kalmış. Biz fişek atıyoruz oğlum.
Aa bak kanka unuttuk valla.
Oha! Burada tank var lan.
Kaç leş?
8. Burada tank var lan.
Güzel. Nerede? <laughs> Ben onları gördüm gördüm.
<laughs>
Ben sana bilerek söylemedim kanka onlar bizi öldürür diye. Adam tankla böyle her yere çarpa çarpa gidiyordu. Bak arabaya ne olmuş en sonunda.
Ha, AVM ver. Lütfen. Lütfen.
Ben evdeyim.
Tamam. Ben bir şeye bakıp geleyim. Gidek. Drop'u yakın attı. Şey atıyor.
Drop da şurada.
AVM Groza çıktı. AVM'ye geçtim. Groza'yı alacaksan al.
Yok.
Gel gidek aracı getirsene. Elim terledi lan.
AVM.
Al.
Benzin.
Bu adamlar nerede ya?
Hmm.
Önceki maç gibi pusmuşlardır kesin.
Hadi yılan vardır. FBI open the door.
Gel gel. Kozmodronu kesek. Alanı da verdi. Çok güzel. Şu evler olabilir. Nerede olabilirler ya?
Bilmiyorum ki.
Oğlum rank maç falan bile değil lan. Nasıl böyle pusuyorlar ya, değil mi?
Aynen. Gir gir. Onlar illa böyle istiyor.
Ben giriyorum.
Sabaha kadar çıkmazlar oğlum onlar yoksa.
Yok, çıkmazlar. Dikkatli.
Bu kadar da pusulmaz ya.
Değil mi?
Şuraya geçiyorum. Haberin olsun.
Şuraya kadar çıkılıyor mu acaba? Oğlum alanın tam ortasına geldik. Tam nereye gerek ya, değil mi?
İçimden bir ses diyor ki kanka.
Hı.
Bunlar aşağıda. Aşağı bakalım mı?
Bakın. Olabilir.
E kanka artık yani.
Elinde silah olsun oğlum. Bırakma elinden silah. Oğlum. Gördüm.
Ha tamam.
Gel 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 gel. Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Bir tane baygınları var, haberin olsun.
Ben birisine de çok ES vurdum kanka. Sıkıntı yok. Hani şu.
AVM'yi kullanabileceğim sonuçta.
Aha gördüm.
Sonunda. Bir baygınları var, haberin olsun. Çık gel gel. Sen oradan bak, ben buradan bakayım. Neredelerdi? Ha, tamam.
Kaldırıyor ya.
Lan yanıyorum. Kendimi yakıyordum. Bunlarda da var.
Hadi sen mi ben mi?
Nerede? Ha.
Ben.
Sen ben de rastlarım. Headshot dedi. Yardım. Yanım. Kill bile alamadım ya.
Canını bas. Gel yerimize geri gidelim. Son iki. Bir de bunları arayacağız. Ve çok güzel.
Of, bunları mı arayacağız?
Bunlar gitmişti, nereye pusmuştur şimdi?
Ha, duvarları hep üçüncü şahıs yaparak bak, tamam mı? Bunlar hep pusu bak. Sonra kaldılar ya bunlar. Şimdi pusacaklar beleş bin için.
Bunlar çıkmaz ki.
Kankam neredesiniz be? Lan benim 13 mermim varmış şeyde.
Kaç kill var?
5.
Tamam.
Senin?
8 hala. Aklımda bir yer var. Orada olabilir belki. Burada.
Geldin. Helalsin be.
0 can. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bye.